Evet, güzel bir kereviz çorbası yapacağım. Patates, soğan, havuç ve kereviz ve kerevizin yapraklarını da şöyle güzelce ayırdım. Suya bıraktım. Şimdi bunları güzelce doğrayacağım. Evet, soğanlarımı irice doğradım. Tenceremi ocağıma aldım. Yağımı ekliyorum. Soğanımı tencereye ilave ettim. Havuçlarımı da şöyle küp küp doğradım. Onları da soğanımın üzerine ilave edeceğim. Havuçlarımı da ilave ettim. Soğanımla beraber kavrulacaklar. Ben de bu arada kerevizimi doğrayacağım. Evet, havucum ve soğanım kavrulurken kerevizi de ilave edeceğim. Evet, kerevizlerimi de şöyle küp küp doğradım. Evet, kerevizi de ilave ettim. Patatesimi ilave edeceğim. Sıra sıra geç pişenlerden kolay pişenlere doğru ilave ediyorum içerisine. Patateslerimi de küp küp doğradım. Onları da ilave edeceğim. Patatesleri de ilave ettim. Şöyle güzel bir renk cümbüşü oldu. Şimdi kerevizlerin saplarını doğrayıp onları da ilave edeceğim. Şöyle bir tutam da kerevizlerimin yeşil saplarından ayırdım. Güzel olanları onları da doğrayacağım. İri iri. Evet, şöyle iri iri doğramış olduğum saplarını da ilave ettim. Tekrar karıştırıyorum. Tam bir renk cümbüşü oldu gördüğünüz gibi. Evet, şöyle biraz kavurduktan sonra üzerine tuzunu, bir tatlı kaşığı kadar da zerdeçal ekliyorum. Kavrulmuş sebzelerimin üzerine suyumu da ilave ediyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Evet, şöyle kontrol ediyorum hemen. Pişip pişmediğini bakın ezilmeye başlamış. Artık blenderlayabiliriz. Blenderdan geçiriyorum tamamen pürüzsüz olana kadar. Evet, şöyle kıvamını göstereyim. Bu şekilde oldu ve son dokunuş olarak şöyle bir bardak süt ilave ediyorum. Bu krema kıvamı tadı verecek ve çorbanızda lezzet patlaması yapacak. Mutlaka denemelisiniz bu çorbayı. Kereviz sevmeyenlerin bile bayılarak içtiği bir çorba bu.
Evet, sütümüzden sonra kıvamımız da bu şekilde oluyor. Gerçekten çok lezzetli ve besleyici bir çorba, mutlaka deneyin. Ben şöyle kaşık kıvamında gösteriyorum. Enfes bir çorba oluyor. Lütfen ön yargılarınızı bir kenara bırakıp bu çorbayı deneyin. Gerçekten hiç sevmeyenlerin bile bayılarak içtiği ve içerisinde kereviz dediğinizde çok şaşırdıkları bir çorba oluyor. Mutlaka deneyin derim.